Az önceki bombardımandan sonra İsrail ordusunun resmi internet sitesinde nasıl bir açıklama yaptılar biliyor musunuz? İmkansızlıklardan dolayı tedavi olamayanlara iyilik yaptık, onları ölümle buluşturduk dediler. Müslümanların ruhsuzluğu, Müslümanların dertsizliği, Müslümanların gamsızlığı, nasıl olsa Müslümanların Mescid-i Aksa'sını yaktığımız gün Müslümanlar uykudan uyanmadılar. Yıllardır Müslümanların kardeşlerini burada öldürdüğümüz gün Müslümanlar uykudan uyanmadılar. Şimdi de bağıracaklar, çağıracaklar. Efendim televizyonlarının başında bizi kınayacaklar. Sosyal medyası efendim platformlarından bizi kınayan mesajlar yazacaklar. Nasıl olsa bunun devamı gelmeyecek. Nasıl olsa bundan sonra yine aynısı olacak diye Müslümanların ölüleriyle bile dalga geçiyorlar. Alay ediyorlar Müslümanlarla. Zaman artık kınama zamanı değil Müslümanlar. Artık bütün dünya, biz Geyve'nin meydanında bir avuç Müslüman bir araya geldik. Bütün dünyaya sesleniyoruz. Artık kınama zamanı değil zaman. Bundan sonra وَجَاهِدُوا فِي اللّٰهِ hakka cihadi. Allah yolunda hakkını vere vere cihad edin. Allah yolunda müdafaa edin. Allah yolunda gayret edin. Huve semmâkumul muslimin. Allah size Müslüman dedi yahu. Yatağınızda rahat uyuyun diye değil. Efendim dünyanızın, malınızın, metanızın, dükkanınızın, tarlanızın, işinizin, fabrikanızın peşinde koşun diye değil. Huve semmâkumul muslimin. Allah size Müslüman dedi. Haksızlığın karşısında dimdik durun diye. Allah size Müslüman dedi. Zulmün, zalimin karşısında dimdik durun diye Allah size Müslüman dedi. Yok, biz bu zulmün karşısındayız. Biz bu zalimlerin karşısındayız. Allah aşkına hangi vicdan bunu kaldırabilir ya? Hangi vicdan? Baba iki eline poşetleri almış. Bakkaldan aldığınız, marketten aldığınız meyvenizi, sebzenizi eve götürür gibi baba çocuklarının cesedini iki tane poşetle hastaneden çıkartıyor. Hangi vicdan bunu kaldırır ya? Biz istiyoruz ki artık Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Geyve'nin meydanından sesleniyoruz. Artık bundan sonra azdan az çoktan çok gitsin. Ne olacaksa olsun bundan sonra. Ukrayna'yı Rusya'nın zulmünden korumak için gönderilen İHA'lar, SİHA'lar artık Filistin semalarına gitsin. Artık Gazze'nin semalarına gitsin. Mescid-i Aksa'nın semalarını korusun artık. Sesinizi çıkartın Müslümanlar. Artık tepkinizi gösterin. Artık Müslümanlar olarak ayağa kalkın. Gitti ölümlü yalan. Geldi ölümsüz gerçek. Ey hayat süren leşler! Sizi kim diriltecek? Allah'ın huzuruna çıkacağız. Allah bize soracak Gazze'yi. Allah bize soracak Filistin'i. Canlanın Müslümanlar Allah aşkına ya. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Müslümanlara birlik versin. Müslümanlara beraberlik versin.
Türkiye'mizin öncülüğünde, Türkiye'mizin önderliğinde inşallah dünya Müslümanlarının abi, dini mübin İslam'ın hamisi olduğumuz o günleri Allah yeniden bize yaşatsın. Ya Rabbi, özgür Kudüs istiyoruz, nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, oradaki kardeşlerimize yardım eyle. İmdad eyle Ya Rabbi. Müslümanlar öldüler. Müslümanlar yaşamıyorlar. Ayaklarının üstünde yürüyen leşler gibi oldu Müslümanlar. Allah'ım sen imdad eyle. Allah'ım sen imdad eyle. Allah'ım sen imdad eyle. Allah'ım sen imdad eyle. El Fatiha.